Bursa'da yaşayan tesbih ustası Burhan Sağlam, değerli taşlardan imal ettiği tesbihleri 40 ülkeye ihraç ediyor. Oltu taşı ve rengarenk kehribarlarla yapılan geleneksel tesbihler büyük ilgi görüyor.
Özel taşları tek tek işliyor. Tasarımları sadece yurt içinden değil, yurt dışından da talep görüyor. Tesbih ustası Burhan Sağlam Bursa'da yaşıyor. Türkiye'nin dört bir yanından topladığı değerli taşları sanat eserine dönüştürüyor.
Erzurum'dan çıkan oltu taşı satışlarda zirveyi çekiyor. Müşteriler en çok oltu tesbihlere yöneliyor.
Erzurum'da çıkan değerli oltu taşımız olmak üzere Baltık ülkeleri, Ukrayna ve farklı ülkelerden gelen doğal taşlar kaya halinde geliyor. Geldikten sonra işlemesini yapıyoruz. Ve tespih haline çeşitli modeller sipariş üzerine, koleksiyoner arkadaşlarımızın talepleri üzerine, müşterimizin talepleri üzerine istenilen modelleri çıkarıp hizmete sunuyoruz.
Taşların işleme zorluğu ve değerine göre tesbihlerin fiyatları değişiyor.
Elimdeki 6 tesbihin değeri 100 bin lira. Zaman zaman bir tesbihin değeri bir daire fiyatına kadar ulaşabiliyor.
Türk tesbihleri Avrupa ve Orta Doğu'da büyük ilgi görüyor. Burhan Sağlam 40 ülkeye satış yapıyor.
Zultanit var Muğla Milas'ta çıkan, özellikle Muğla Milas'ta 6 tane renk değiştiren çok özel bir taştır. Farklı bir taşı var. Zaten görsellerde görmüştünüz. Onun dışında doğal ametist taşı, akik taşı olmak üzere sağlık açısından çok faydalı. Ukrayna ve Baltık ülkelerinde gelen milyon yıllık kayalar halinde çıkan çok zor ve zahmetli işlenen bir taştır. Kaya halinde gelir. Bildiğimiz çam reçinesi.
Salgın döneminde internetten satışa yönelen tesbih ustası ilgiden memnun.